Gençlik Merkezimizde MABEM'de on adet öğretmenimiz, iki yüz kırk dokuz adet öğrencimiz hizmet görmekte, almakta. MASMEK'te dört eğitmenimizle iki yüz bir kursiyerimize eğitim vermekteyiz. Burada konferans salonumuz, kütüphanemiz, sınıflarımız, atölyelerimiz, rehberlik birimimiz var ve Saruhanlı'nın tüm halkına hizmet edecek çok güzel bir merkez. Burası Şubat iki bin yirmi dört yılında temeli atıldı. Eski belediye başkanımız Cengiz Başkan döneminde, o dönem Saruhanlı Belediye Başkanımız Zeki Başkan da o temel atmadaydı. Zaten akabinde hemen seçim oldu ve bu gençlik merkezinin önemli kısmını bitirmek rahmetli Ferdi Başkanımıza nasip oldu. Son kısmını ben geldiğimde artık sona gelinmişti. Son üç dört aydı ödemeleri yapıyorduk. Ondan sonra Eylül ayı gibi biz burayı teslim aldık. Tüm işlemleri bitti. Ama dedik ki buraya yakışan isim Muharrem Ekici ismi. O zaman açılışını da iki Ocak'ta yapalım. İşte o günde bugüne nasip oldu. Peki burada ne var? Aynı zamanda Manulaş'ımızın işleteceği yüz adet kapalı otoparkımız da var. Ama şunu da belirtmek lazım. Manisa Büyükşehir özellikle eğitim konusunda doğru hamleler yapıyor, güzel hamleler yapıyor. Geçtiğimiz dönemde başlayan hamlelerin üzerine koya koya gidiyoruz. Neler yapıyoruz? on yedi şubede MABEM iki yüz otuz altı öğretmenle beş bin seksen dokuz öğrenciye hizmet ediyor. Ç K S M'lerimiz yani Çocuk Kültür Sanat Merkezlerimiz yirmi merkezde, iki, yirmi iki branşta sekiz bin iki yüz yirmi iki öğrenciye hizmet vermekte. MASMEK yani Manisa Sanat ve Meslek Kursları da altı şubede altmış üç öğretmen iki bin beş yüz yetmiş üç kursiyere hizmet veriyor. iki bin yirmi beş yılında halk eğitim toplam otuz beş bin iki yüz otuz sekiz öğrencimize ve kursiyerimize hizmet verdi. Bu rakamı önümüzdeki sene elli bine çıkartmak istiyoruz. Ayrıca şununla da gurur duyuyoruz. Burada çalışan öğretmenlerimizin hepsi artık devlet okullarında çalışan öğretmenlerle aynı maaşı alıyor. Hiçbir öğretmenimizi ayırmıyoruz. Hiç kimseyi ötekileştirmiyoruz. Onlara da hak ettiği ücreti vermenin mutluluğunu yaşıyoruz. Değerli Saruhanlılar, ne yazık ki Türkiye büyük bir ekonomik sıkıntı altında. Sosyal projeler en fazla ses getiren projeler oluyor. En çok ses getiren projelerde ki bunun Manisa'da olmasının iki tane mimarı var. Hep söylüyorum. Bir tanesi İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız. Ne yazık ki şu anda cezaevinde Ekrem İmamoğlu. Diğeri de bunu, bu hizmeti Manisa'ya getiren Ferdi Başkan. Kent lokantalarımız on ilçede on bir adet kent lokantamız var. Burada günlük sadece elli T L karşılığında vatandaşlarımız karnını doyuruyor. on iki ilçe, ilçede on dört adet halk mandıramız, on ilçede de altmış adet halk ekmek mağazamız, büro, ofis, büromuz var. Arkadaşlar, halk mandıralarımızın şu özelliği var. Halk mandıralarımız eti, peyniri, yoğurdu, sütü, kooperatif ürünlerini sizlere ucuza ulaştırıyor. En azından ekonomik sıkıntı yaşayan vatandaşlarımızın sıkıntılarını bir nebze azaltıyor. Bugün aynı zamanda Saruhanlı'da kent lokantamızı, halk mandıramızı ve halk ekmek büfemizi de açıyoruz. Tabii bunu da şunu da belirtmem lazım. Mart ayı itibariyle Manisa'da Manisa şehir kartımızı aktifleştiriyoruz. Manisa şehir kartı nedir? Böylece artık sosyal yardımları sadece kent lokantalarımızdan değil, tüm ilimize yayacağız. Tüm ilimizde durumu iyi olmayan vatandaşlarımız esnaf odalarıyla yapacağımız protokoller ile her yerden bu hizmeti alacak. Yani bundan sonra her bir lokanta kent lokantası, her bir bakkal halk bakkalı olacak. Vatandaşlarımız bu ekonomik sıkıntılar içinde en azından bir nebze olsun destek olmuş olacağız. Sözlerimin başına söyledim. iki bin yirmi beş yılı ne yazık ki Manisa için hüzünlü bir yıldı. iki bin yirmi altı ise Manisa için yatırım yılı olacak. Sosyal yardımları dört katına arttıracağız. yüz elli milyon T L'den altı yüz milyon T L'ye çıkartıyoruz. Ki arkadaşlarımızla görüşüyoruz. Ekonomi bu şekilde devam ederse sosyal yardımları arttırmaya devam edeceğiz. Ama aynı zamanda çok sayıda temel atacağız. Bunlardan bir tanesi ki bu aslında kayıplarımızla da alakalı bu bahsedeceklerim. Bir tanesi Manisa merkezdeki Migros'a çok güzel bir hem iş yerlerinin hem evlerin olduğu hem de Manisa'nın en büyük kültür ve sanat merkezi, konferans salonu, tiyatro salonuna sahip bir kültür merkezi yapacağız. Ve bu kültür merkezinin adına Ferdi Zeyrek Kültür Merkezi koyacağız. Bu kültür merkezinin, bu kültür merkezinin temelinde inşallah bu yıl içinde atacağız. Şehzadeler Belediye'mizle beraber yıl sonunda bir toplantı yapmıştık. iki bin yirmi altı yılında neler yapabiliriz diye. Gülşah Başkanımızla yapmıştık ve Gülşah Başkanım çok güzel proje getirmişti. Beledi-, Şehzadeler Belediyesi'ne ait ki Hakan Başkanım'la da konuşacağız. Şehzadeler Belediyesi'ne ait bir alanda yeraltı otoparkı, üstte de kültür merkezi ve gençlik merkezi yapalım diye bir hayali vardı Gülşah Başkanımızın. Eğer Şehzadeler Başkanımız da bu ortak proje olacaktı. Şehzadeler Başkanımız da uygun görürse burayı da Gülşah Durbay Gençlik Merkezi yapmak istiyoruz. Bu da inşallah Şehzadeler Belediye'mizde olacak. Bir de Yunus Emre Belediyesi'nden devraldığımız bir gençlik merkezimiz var. Yaklaşık dört beş aylık bir zamanı var bunun. İnşallah onu da çok kısa sürede bitireceğiz. Haziran ayında, kısmetse Mayıs'a yetiştirmek istiyoruz. Haziran ayında burayı da açacağız. Burayı da Güney Temiz Gençlik Merkezi yapmak istiyoruz. Ki burası çok aktif bir alan olacak. Bunu da Haziran ayında açacağız. Çünkü bu da artık Büyükşehir Belediye Meclisimizde Güney Temiz Gençlik Merkezimize gerçekleştireceğiz. Orası aynı zamanda bizim belediye meclisimiz olacak.
Arkadaşlar, bunun yanında Manisa Lisesi'nin altına otopark yapacağız. Bununla ilgili tüm projeler tamamlandı. Artık inşallah iki bin yirmi altı yılı içinde bunun da kazmasını, ilk temelini vuracağız. Karaköy'e katlı otopark ve katlı pazar yeri yapacağız. Bunun da e, projesi devam ediyor. iki bin yirmi altı yılında devam edeceğiz. Huzurevimiz her şey hazır. Bu sene gene temelini atıyoruz. İnşallah kısa süre bitireceğiz. Turgutlu'da Ergenekon'un kavşağının ihalesine çıkıyoruz birkaç ay içinde. Saruhanlı Ötenönü'ne kavşak için proje devamlanıyor. Bu yıl içinde yapacağız. Yani bunun dışında Akhisar girişine kavşak projemiz devam ediyor. Yani Manisa'nın dört bir yanında çalışmaya devam ediyoruz. Kula'ya, Salihli'ye ve Sarıgöl'e otogarları başlıyoruz bu sene içinde. Akhisar'da çalışma devam ediyor ve en önemlisi de şu: bu hizmetlerin hepsini inşallah bir aksilik olmazsa üç yıl içinde tamamlayacağız. Evet, hüzünlüyüz, evet sıkıntılı günler yaşadık ama bizim hem Ferdi Başkan'a hem Gülşah Başkan'a verilmiş sözlerimiz var. Daha önemlisi bizim Manisa halkına verilmiş sözümüz var. Bu söz şudur ki bir kere şeffaf olacağız, çok şeffafız, her şeffafız, herkese her şeyi anlatıyoruz, hiçbir sıkıntı yok. İki, kamu malına sahip çıkacağız, kimseye peşkeş çekmeyeceğiz. Bu konuda da emin olun çok mücadele ediyoruz. Üçüncüsü de Manisa halkına hizmet edeceğiz. Bu sözü tutacağımıza emin olabilirsiniz. Bu iki bin yirmi altı yılı bizim için çok anlamlı başladı, çok güzel başladı ve bundan sonra da çok güzel projelerle hep beraber devam edecek. Ben, ben bu toplantı buraya gelen, başta genel başkanımız olmak üzere milletvekillerimize, belediye başkanımıza, il başkanımıza, değerli Muharrem Ekici abimizin ailesine çok teşekkür ediyorum. İnşallah buranın yapılması emeği geçen Cengiz Başkan'a, Ferdi Başkanımız, asıl projenin sahibi Ferdi Başkanımıza hepsine çok teşekkür ediyorum. İyi ki varlar, iyi ki bu hizmetleri yapmışlar ve inşallah bu hizmetlerin üstüne kata kata devam etmek de bizlere nasip olacak. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Daha nice açılışlarda buluşmak üzere, sevgilerimle sağ olun.
Manisa Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Besim Dutlulu'ya değerli konuşmaları için çok teşekkür ediyoruz. Şimdi bir evladın gözünden bir babayı, Saruhanlı'nın hafızasında yer etmiş bir ismi dinleyeceğiz. Muharrem Ekici'nin kıymetli ailesi adına çok değerli kızı Begüm Ekici hanımefendiyi sahneye davet ediyorum.
Sayın Genel Başkanım, milletvekillerim, belediye başkanlarım, çok değerli il başkanım, kıymetli misafirler. on bir yıl önce bugün kaybettiğim ama acısını hala ilk günkü gibi kalbimde hissettiğim, diş hekimi ve aynı zamanda siyasetçi olan babam Muharrem Ekici'nin adının Manisa Büyükşehir Belediyesi tarafından yapılan gençlik merkezine verilmesi bizim için çok büyük bir gurur kaynağıdır.
Yiğit namıyla anılır, namı diğer Dişçi Muharrem. Vefatının ardından on bir yıl geçmiş olmasına rağmen şu an eminim birçoğunuzun kulağında çınlayan meşhur seçim sloganımız, başın düşerse dara, Dişçi Muharrem'i ara derlerdi ve öyle de olurdu. Babam Saruhanlı sevdalısı bir adamdı. Sıkmadığı el, ayak basmadığı toprak yoktur. Onun tek derdi Saruhanlı'ya, Saruhanlı halkına hizmet etmekti. Ve onun en büyük hayallerinden biri gençlerin daha iyi imkanlara sahip olmasıydı. Bu merkezin onun adını taşıması gerçekleştiremediği hayallerinin bir yansımasıdır. Babamın adını yaşatan, bizi hiç yalnız bırakmayan, elimizden tutan Sayın Genel Başkanım Özgür Özel başta olmak üzere Manisa Büyükşehir Belediye Başkanım Besim Dutlulu'ya ve emeği geçen herkese ailem ve kendi adıma çok teşekkür ediyorum. Canım babacığım, evet belediye başkanı olamadın ama iki Ocak'ta gönüllerin başkanı oldun. Bizi bir yerlerden izlediğini biliyorum ve hissediyorum. Seni çok seviyorum. Ruhun şad, mekanın cennet olsun. Muharrem Ekici Gençlik Merkezi'nin gençlerimize ışık olmasını diler. Tekrar çok teşekkür ederim.
Sevgili Begüm Ekici'ye çok teşekkür ediyoruz. Muharrem Ekici'yi anlatan en güçlü kelimelerden biri de vefadır. Ve bugün burada bulunan herkes bilir ki bu vefanın en yakın tanıklarından biri de Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'dir. Muharrem Ekici'yi bir yol arkadaşı, bir dava dostu, bir kardeş olarak anlatmak üzere Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'i sahneye davet ediyorum. Buyurun Sayın Genel Başkan.
Değerli Saruhanlılı hemşehrilerim, öncelikle bileni çoktur, bilmeyeni için söyleyelim. Özgür Özel Manisalı'dır. Doğum yeri Şehzadeler'dir ama esas memleketi Saruhanlı'nın Mütevelli mahallesidir. Mütevelli beldesidir. O günkü Mütevelli köyüdür.
İkisi de öğretmen olan annem ve babam, birisi Adıyaman Besni'deki, birisi Eskişehir'deki görevlerinden sonra tayin olup memleketlerine geldiklerinde Mütevelli Ortaokulu'nda birlikte görev yaparlar ve orada tanışırlar, orada evlenirler. Ben doğduğumda ikisi Mütevelli'de öğretmendiler bin dokuz yüz yetmiş dört yılında. O yüzden mütevellililer, Saruhanlılar beni haklı olarak hemşehrileri ve evladı bilirler. O yüzden hepinize yeni yılın ilk toplantısında memleketim Saruhanlı'dan merhabalar diyorum. Biz Saruhanlı'ya koşa koşa geliyoruz. Öyle bazı yere ayağınız biraz daha zor gider. Buraya koşa koşa geliriz. Çok zor ayrılırız buradan. Çok iyi günlerimiz oldu ama çok kötü günlerimiz de oldu. Bugün o günlerden bir tanesinin yıl dönümünde kardeşim, ağabeyim Muharrem Ekici'nin, diş hekimi Muharrem Ekici'nin, Saruhanlıların deyimiyle dişçi Muharrem'in ölümünün on birinci yılında buradayız. Biz birlikte milletvekili adayı olduk, belediye başkan adayı olduk. Ardından siyasete devam ederken beni bir bir Ocak günü berber amcamızın cenazesi için buraya çağırdı. Birlikte katıldığımız bir ceza, e, bir defin töreninde rahatsızlandı, hastaneye kaldırıldı ve hayatını kaybetti. Şöyle bir düşününce Saruhanlı çok güzelliklerin memleketidir, bereketli bir memlekettir. Türkiye'de en çok belde belediyesi olan ilçelerden biriydi kapanmadan önce. Ama bir süredir de Saruhanlı maalesef bizim açımızdan acının merkez üssü olmuş durumda. iki bin on beşte Muharrem'i kaybettik. Ardından Güney Temiz kardeşimizi kaybettik. Gülşah Durubay'ı kaybettik, Koldere doğumludur. Yine burasının kendi evladı olarak sevdiği Ferdi Ev-, Zeyrek'i kaybettik. Hep böyle acılarla birlikteyiz. Buradan bütün samimiyetimle yılın da ilk gününde Rabbimden artık bizi daha fazla acıyla ve ölümle sınamamasını dua ederek hepimizin başı sağ olsun diyorum bir kez daha ve hepsinin aziz hatıraları önünde saygıyla eğiliyorum. Siyasetçiler bazı hedeflerine ulaşırlar, bazı hedeflerine ulaşamazlar. Ama ardından onların anılarını yaşatmak bizlerin geride bıraktıklarının boynuna borçtur, vazifedir. Bunun adına vefa denir, bunun adına başka tanımlamalar yapılır. Muharrem her kırk beş yaşında vefat ettiğinde yirmi yaşında bir gencin dinamizmindeydi. Herkesin dostuydu. Her yaştan arkadaşı vardı ve onu yaşatmak için Saruhanlı'ya bir eser kazandırma gerekiyordu.
Burada Ferdi Zeyrek'le beraber böyle bir merkezin yapımına başlandığını ve bunu güçlendirerek, genişleterek, fonksiyon kazandırarak ve en nihayetinde Muharrem Ekici'nin adını vermeye karar vermiştik. Maalesef biraz önce anlatıldığı gibi Ferdi Zeyrek'e nasip olmadı. Bu eseri tamamlamak değerli Büyükşehir Belediye Başkanımız Besim Dutlu'nun döneminde oldu. Ama o da çok güzel ifade etti. Hem Güney'in, hem Muharrem'in, hem Ferdi Başkan'ın, hem Gülşah Başkan'ın adlarını yaşatacağımız Manisa'nın dört bir yerinde birbirinden önemli eserler, birbirinden önemli merkezler ortaya çıkacak. Biz de onları yüreğimizin bir yeri tabii ki yanacak. Muharrem öldüğünde Özlem'e demiştim, nasıl dayanacağız diyordu. Dedim ki insanın ilk gün kalbinde kırk tane mum yanar. Her gün bir tanesi söner. Kırkından sonra o bir mum ömür boyunca yanar. O bir mum bizim kalbimizin bir tarafını Muharrem için, bir tarafını Ferdi için, bir tarafını Güney kardeşim için, Gülşah'ınki daha yakın, bir tarafını Gülşah için yanmaya devam ediyor. Ama bizlere bu vakitten sonra toparlanmak, çalışmak, hizmetlerle birlikte onların verdiği sözleri tutarak yerine getirerek, yeni sözler vererek, yeni eserler ortaya koyarak, yeni hizmetler yaparak vatandaşın yüzünü güldürmek gerekiyor. Aramızda Saruhanlı İl Belediye Başkanımız var. Adalet ve Kalkınma Partisi'nden Ekrem Başkan. Buraya geldi, bu toplantıyı onurlandırdı. Bu çok önemli. Öyle olunca ben rakip partiden bir siyasetçi olduğunda çok böyle sert siyasi eleştiriler yapmayı sevmem, doğru bulmam. Gerçi Sayın Erdoğan geçen hafta Çekmeköy'de benim belediye başkanı sormuştu gideyim mi diye. Git tabii dedim, Cumhurbaşkanı açılış yapıyor. Özel hastane açılışında bizimkileri birazcık e, kulaklarını kızartmış ama ben de selamlarını aldım uzaktan. Bizim kulaklarımızı çınlatmış ama ben öyle yapmayacağım. Çünkü böyle günler birliğin beraberliğin günü. Sayın Erdoğan bilir bilmez biz Manisa'da kendisini ilk ziyaretimde de söylemiştim ona. Dedim ki bizim Manisa'nın Hacı Haliller benim köyüm. Sizin teşkilat başkanıyla benim mahalle sorumlusu cenazeyi de birlikte kaldırıyorlar, düğünü de birlikte yapıyorlar. Biz Manisa'da kutuplaşmanın değil, kucaklaşmanın doğru olduğunu, siyasi rekabetin seçimde kaldığını, daha sonra memlekete hep beraber hizmet etmeyi isteriz. Bütün Saruhanlı şahit, bütün Manisa şahit, Besim Başkan, Ekrem Başkan şahit. iki bin on dörtte biz burada gördüklerinizin hemen hepimiz adaydık. Ben Büyükşehir'i kaybettim, Vehbi Bakırlıoğlu Akhisar'ı kaybetti. Semih Balaban Şehzadeleri kaybetti. Yeni sistemde, köylerin oy verdiği sistemde on sekiz, üç belediyemiz vardı, kaybettik. on sekizde sıfır yaptık. Ben ilk iki bin dokuz belediye başkan adayı oldum da benden önceki aday yüzde altı oy almıştı. Ama biz sağ sol, o parti bu parti, Alevi, Sünni, Kürt, Türk ayrımı yapmadan Manisa'da insana değen siyasetle el sıkarak, iyi günde kötü günde var olarak, kimseyi arkada bırakmadan, kimseyi iyi gününde kötü gününde, yasında tasasında, bir beklentisi olduğunda olmadığında yalnız bırakmadan bir siyaset yaptık. Yüzde altı oy aldığımız Manisa'da yüzde altmış oy aldık. Bir milletvekilliğimizin olduğu memlekette dört milletvekiline çıktık. Son anketlere bakarsanız Manisa'da altı kesin yedinci olacak mı diye Saruhanlı ilçe başkanım soruyor. Bir zamanlar Muharrem altıdan seçilememişti. Şimdi inşallah altı milletvekili çıkaracağız. Biz bunu kavga ederek, kutuplaşarak değil, birbirimizi severek, insan ayırmadan, gerginliklerden medet ummadan yaptık. Maalesef bugün Türkiye'nin siyasetinde bir gerginliktir, bir kutuplaşmadır gidiyor. Yeni yıllar böyle süreçlerde yeni başlangıçlara vesile olur. Biz de bu yeni bir başlangıç olmasını yeni yılın, bundan sonra herkesin görev alanı neyse emeklinin, emekçinin, esnafın, çiftçinin sorunlarıyla meşgul olmasını, onlarla hemhal olmasını, birazcık bu tasaların, bu sıkıntıların, bu yoksulluğun, bu işsizliğin, bu açlığın önüne geçilecek işler yapılmasını öneriyoruz. Biz bunun için çalışıyoruz. Bakın, Cumhuriyet Halk Partisi olarak olumsuz bir şey demem kimseye, dediğim gibi Ekrem Başkanım burada. Ama olumlusunu söyleyeyim. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak ilk geldik, hiç kreş yokken bin kreş hedefi koyduk. Türkiye'de yedi yüz yetmiş dokuzuncu kreşimizi açtık. Binincisine doğru gidiyoruz. Öğrenci yurdu yoktu. yüz öğrenci yurdu hedefi koyduk. yetmiş sekizinci öğrenci yurdumuzun açılışını yaptık. İstanbul'da hiç yoktu. on altı tane, on yedi tane belediye yurdu yaptık. Yapmaya devam edeceğiz. Bugün Manisa'da hiçbir ilçede yokken şimdi on ilçede on bir tane kent lokantası var. on iki ilçede on dört tane halk mandıra var. Sayı bundan kalmayacak. on iki Ocak açılışlarıyla Selendi ve Demirci'de halk lokantasına, halk mandıra ve elini halk ekmek noktalarına kavuşacak. Hızla herkesi bu hizmetlerden yararlanır hale getirmeye çalışıyoruz. Bakın, memleketim Manisa'dan Türkiye'ye yoksulluk çeken herkese sesleniyorum. Belediyede dört kap sıcak yemek piyasada iki yüz elli liraya satılırken halk lokantalarımızda elli liraya satılıyor. Önümüzdeki günlerde Cumhuriyet Halk Partisi'nin gelir testi üzerinden dağıtacağı sosyal yardım alan herkese verilecek kartla artık bütün lokantalar halk lokantası. Yani iki yüz liralık yemek, belediye tabii toplu pazarlık yapacak, belli bir ödemede anlaşacak ve halk lokantasında kaça yeniyorsa esnafta da o kart geçirilerek o paraya yenilecek, üstünü belediye katkı sağlayacak. Memleketim Manisa'dan söylüyorum. Ferdi Zeyrek'in en büyük hayaliydi. Hatta ikide bir bana siyaset öncesinde de derdi, abi bir mandıra açsak mı falan. Ya ne işimiz var Ferdi bilmediğimiz işte falan. Belediye başkanı oldu, ilk halk mandırayı açtı. Türkiye'de ilk. Öyle ki Muğlalı belediyeler gelip Manisa'dan halk mandıradan ürün istiyorlar, Muğla'da satıyorlar. Manisa'da şu anda toplam on dört halk mandırada. Bütün Türkiye'ye buradan gurur duyarak duyuruyorum ve örnek olsun diye söylüyorum. Halk mandıralarda dana kıymanın kilosu beş yüz elli liraya satılıyor. Piyasada bin lira. Halk mandırada kaşar peynirinin kilosu iki yüz otuz lira, piyasada altı yüz kırk lira. Halk mandırada siyah zeytin yüz kırk lira, aynı kalite siyah zeytin piyasada iki yüz seksen lira. Yani biz yerel yönetimiz ama zeytinde, zeytinyağında, sütte, peynirde, yoğurtta ve kırmızı ette neredeyse yarı fiyatları yakalamış durumdayız. Belediyenin imkanlarıyla. Demek ki yani amaç maliyetleri düşürmek, doğru yerde doğru şeyleri yaparak insanları bu yoksulluğuna çare üretmekse belediye imkanlarıyla dahi bu noktalara geliyoruz. Bu iyi örnekleri Türkiye'ye yayıyoruz. Kent lokantasını Ekrem Başkan yaptı, bütün Türkiye'ye yaydık. Halk mandırayı Ferdi yaptı, bütün Türkiye'ye yayıyoruz. İyi örnekleri çoğaltıyoruz. Ama eninde sonunda ne olursa olsun saldırı altında direniriz, mücadele ederiz ama iktidar yürüyüşümüzü sürdürüyoruz. Ve andolsun ki bir gün anamla babamın gelip tanışıp evlendiği bu memleketime belediye başkan adayı geldim, milletvekili adayı geldim, milletvekili geldim, grup başkan vekili geldim. Bugün genel başkan olarak geldim. Bir gün iktidar partisinin genel başkanı olarak geleceğim. Ve andolsun ki bu bin lira olan kıyma bir tek Manisa'da beş yüz elli lira olmayacak. Bütün Türkiye'de bugünkünün üçte biri fiyatı olacak. Andolsun ki hiçbir çocuk hayata kapatamayacağı kadar bir farkla geriden başlamayacak. Hiçbir çocuğa anasından babasından yoksulluğu miras bıraktırmayacağız.
Andolsun ki Saruhanlı'daki çiftçi aynen ilk zamanki Cumhurbaşkanı'nın Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi yeniden milletin efendisi olacak. Andolsun ki Saruhanlı esnafının, kepenk kapatan esnafın, siftahsız güne haftaya başlayan esnafın yüzünü güldürecek olan Atatürk'ün partisi Cumhuriyet Halk Partisi olacak. Ve size söz veriyorum, nasıl Saruhanlı'da, Saruhanlı'da AK Partilisi de Dişçi Muharrem'i de seviyordu, Özgür Özel'i de seviyor, Ferdi Zeyrek'i de seviyor. Nasıl M H P'lisiyle Saruhanlı'nın sorunum yoksa, nasıl onların iyi gününde kötü gününde birbirimizi arıyorsak, C H P iktidar olduğunda Saruhanlı gibi, Manisa gibi Türkiye'de de kutuplaşma bitecek, kucaklaşma başlayacak. Buradan sonra çağrımdır. Biz bugün Ekrem Başkan'ı davet ettik, şeref verdi. Geçen hafta Çekmeköy'de sordular, belediye başkanıma git dedim. Bundan sonra çağrımdır. Cumhuriyet Halk Partili belediyeler yaptıkları her açılışa iktidar partisi, AK Parti ve M H P'li başkanları, yöneticileri davet etsinler. Davet edildiğimiz her yere gideceğiz. Artık bu kutuplaşmadan, bu birbirini şeytanlaştıran gergin iklimden ülkenin çıkması, omuz omuza, kol kola hepimizin çok sevdiği Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün dönemi gibi kalkınmaya yürümemiz lazım. Zenginliğe yürümemiz lazım. Dünya devi olacağız. Söz verdik Atatürk'e. Gelişmiş ülkeleri yakalayacağız ve geçeceğiz. Bunun yürüyüşünü iki bin yirmi altıda başlatıyoruz. Yolumuz açık olsun, yolunuz açık olsun.
Sayın Genel Başkanımıza her zaman olduğu gibi bugün de bizlerle olduğu için çok teşekkür ediyor, şükranlarımızı sunuyor Sayın Genel Başkanım. Adıyla, hatırasıyla ve umutlarıyla Saruhanlı gençlerine emanet edilen Muharrem Ekici Gençlik Merkezi'nin açılış kurdelesini kesmek üzere kıymetli ailesini ve değerli protokol üyelerimizi